Günaydın. Saat sekize kırk dokuz geçiyor. Ben yedi buçuk gibi uyandım. Yataktan çıkamadım. Full TikTok izledim. Şimdi gördüğünüz üzere spora gideceğim. Bugün grup dersi yapacağız. dört öğrenci olarak. Berra da gelecek. Daha sonrasında çünkü ev için market alışverişine gideceğim için o da gelecek bugün. Ve ek olarak bugünün iki tane anlam ve önemi var. İlki, bugün yirmi dokuz Ekim. Cumhuriyet'in yüz ikinci yılı. Ve aynı zamanda kedim Sushi'nin doğum günü. Ya bugün yani daha ne kadar güzel olabilirdi gerçekten bilmiyorum. Hazır mısın Berra? Hazır mısınız çocuklar? Hazırız kaptan. Berra ele geçiyor. Berra, ben sen kapıya çıkınca, görünce inanırım. Sen hep hazırsın çünkü. Günaydın. İyi sen? Çok zor uyandım. Tamam. Ne oldu?
Normalde şap gibi atıyorsun ya bunları.
Hı hı. Ne bu?
Sen spor yapmayacaksın diye sana vermiyorum.
Yeşil juice mu? Ne var içinde bunun?
Nutraxin'in, L-karnitin, vitamin falan. Biraz da antrenman performansı için.
Hmm.
Evet.
Evet. Kaypol gibi kokuyor.
Aa.
Ne oldu? Geldik. Patini baktıracağız şimdi patine. Evet, patine baktıracağız şimdi. Strese girdim.
Tamam. Bence röntgenden ziyade aslında şu an patisinin altında yara var. Muhtemelen öncesinde de o yüzden tuttu.
Şimdi patisinde bir kanama bir şey varmış ve gittiğimiz veterinerde gece kalacak yer yokmuş. Çünkü çok fazla sokak hayvanı varmış. O yüzden başka bir veterinere yönlendirdiler. Ee, orada tedavisi yapılması için yatırılması lazımmış. Çünkü antibiyotikli kremli bir şey olması lazımmış. O veteriner bize ödünç bir tane box verdi. Kediyi onun içine koyduk. Şimdi diğer veterinere doğru gidiyoruz. Bu kediyi oraya bırakacağız. Tedavisi öğreneceğiz. Daha sonra bakacağız. Çok tatlı bir şey zaten ya. O kadar akıllı ki kendi kendini yani gösterip tedavi ettirdi resmen.
O yana bakacağım zaten.
Hı hı.
Aşkım. Oy. Patin acıyor senin. Sen rahatlayacak mısın? Şimdi biz markete gitmiştik. Orada da kapalı otoparka park etmiştik. Bir baktık bir tane kedi var. Patisinde bir sıkıntı var. Basamıyor. Sonrasında biz alışveriş yaptık. İndik tekrardan aynı yerde ve bize böyle şey yapıyor. Yani miyavlıyor. Tekrardan kontrol ettik. Biz dayanamadık. Ablam kucağa...
Ama öyle bir miyavlıyor ki hani acısı olduğunun farkında ve gel bana yardım et diyor. Hani öyle bir miyavlama.
Sonrasında ablam dedi ki ben kucağıma alayım dedi. Sen arabayı...
Ama hayvan gibi kedi. Hani kocaman bir şey.
Evet, çok büyük bir kedi. Sen dedi şey yap dedi, ben dedi onunla beraber gideyim dedi. Arkaya bu bindi. Ben gitmeye çalışıyorum ama kedi geldi benim yanıma. <laughs> Tam şu kol koyma yerine geldi.
Şimdi parazit şey bir şey var mı? Ee,
Suçu da çünkü korona e, pozitif fipe döndürmemesi için, o yüzden dikkat etmemiz lazım zaten.
dışarıdaki kedileri sevdiğimizde ona geçmeyecek şekilde dezenfekte olmamız lazım ama bu kedide ekstra bir hastalık varsa diye de hani tırsıyoruz biraz açıkçası.
Koştur koştur ablam gidiyor.
Ben kedi kucağımda <laughs> veterineri bıraktım. Kapıyı açın.
<laughs> Çok komikti gerçekten. Kadın dedi ki bizim yatış için yerimiz yok dedi. Şu anda sokak hayvanlarıyla dolu dedi. Öyle olunca biz de başka veterinere götürdük. Oradaki veterinere baktı. Bu o kadar ilk başta sakindi ki bekliyor böyle uslu uslu. Sonra veteriner bakarken patisine bu birden bir çığlık <laughs> atmaya başladı.
Çektim zaten.
Ay çok kötü, çok üzüldüm böyle.
Canından can gitti hayvanın. Çünkü muhtemelen günlerdir eli öyle olduğu için onun e, enfeksiyon kapmış.
Gerçekten de.
İlk defa o yarası temizleniyor. İnanılmaz kızdı, inanılmaz canı yandı. İçli içli miyavlıyor. Hani gerçekten o, o yara daha fazla ilerlese koluna kadar çıkabilirmiş apsesi. Daha sonra kesilmeye kadar gidiyor yani. Ve spordan çıkalı tam olarak iki buçuk saat oldu. Saat tam olarak bire geliyor. Açlıktan karnım kazınıyor. O kadar açım yani şu an. Bir de bir sürü market alışverişi yapmıştık. İçerisinde dolmuş ürünler vardı. Onlar kaldı arabada. Yani tam somonu bugün pişireceğiz. O yüzden bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ve yapacak çok işim vardı. Neyse, ben başka bir plan yapmıştım. Demek ki bugünün planı böyleymiş. Şimdi kahvaltımıza başlıyoruz. Ben haşlanmış yumurta yiyeceğim. Berra omlet yiyecek.
Bak aldığımı bitirdim ama <laughs> gördün mü?
<laughs> Dört tane bak gitmişiz abi, tamam mı?
Ziyan olmadı.
Totalde dört adet domates alıp çıkmış. Dört adet. Bir tek kendim tabak çıkardın.
Ya. Ne?
Bir tek sen mi yiyeceksin?
Senin hangi tabağı alacağını bilemem.
Kendi Müslümansın çünkü.
Kız ben tabağıma bu sığar diye senin hangi tabağı sığacağını...
Tamam, bana da onu ver.
Ya sen hayır o kadar sürtük bir insansın ki.
Parla hilal ve yıldızım. Parla. Bu ekmek çok güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Bana alırken dedi ki hanımefendi.
Sen yemiyorsun.
Ben bu ekmeği istemiyorum. Bu, bu ekmek yenilmiyor.
Ne? Sen bak. Ben bir dakika.
Bir sus.
Ben sana dedim ki bak öyle bir şey söyledim. Sana ben aynen şu cümleyi kurdum. Sen ekmek bitirmiyorsun dedi. Hep çöp olur dedim sana. Bunu kurdum sadece.
Hayır, sen dedin ki evde biz ekmek yemiyoruz dedin. Sen de kendini söyledin. Dedin ki evde ekmek kalıyor niye alıyorsun? Ben dedim ki ben önce sefer aldım buradan ve yedim bitirdim dedim sana. Sen de ki ha dedin.
Üç sene önce falan herhalde o.
Sonra ama
Şu tabağa bakın be. Tam bir protein deposu. İki tam yumurta, bir tane de yumurtanın beyazı, protein ekstra olsun diye. Ekmeğin içerisinde yarım avokado var. Bir adet altmış gramlık hindi füme var. Bir de sürülebilir lor peyniri var. Böyle bir kahvaltı yapacağım. Öğlen iki oldu. Vallahi yani siz de gördünüz. Normalde saat on bir bile olmadan ben bu kahvaltımı yapmıştım. Ama işte bugün de böyle oldu. Ne yapalım yani.
Ay arkadaşlar, ben bir vücut duşu aldım. Ondan sonra kahvaltı yaptıktan sonra bir evi toparladık Berra'yla. Aldıklarımızı falan yerleştirip ama o kadar yorulmuşum ki evi biraz toparlayıp işte süpürdükten sonra tezimle alakalı bir konu araştırması yaptım. Ve vücut duşumu aldıktan sonra da uyudum. Zaten ben kahvaltımı yapıp bitirdikten sonra saat iki buçuk falan olmuştu. Diğer işlerimi de halletmem dört, dört, dört buçuk falan buldu. Şimdi saat işte altı oldu. Bugün kahvaltımı çok geç yaptığım için saat iki gibi. Yani çok uzun bir süredir hep kahvaltımı onda on birde yapıyordum. Akşam yemeğini biraz daha geç yemeyi düşünüyorum. Yani biraz daha sekiz buçuk gibi falan yemeyi düşünüyorum. Çünkü diğer türlü çok peş peşe olacaklar ve acıkma fırsatım olmayacak. Şimdi kahvemi ve protein barımı aldım. Hava daha kararmadı ama böyle hani şey kapalı bir hava var şu an. Şimdi bu ikisini yerken kitap okuyacağım. Çünkü bu kız eskisi gibi kitap okumaya geri döndü. Bu ay kaç tane bitirdim? altı kitap bitirdim bu ay. Bir tane seri var. Sana Bağımlı ve Calloway Kardeşlerin serisi diye. İlk kitabını hiç beğenmedim bu arada. Çünkü her zaman gibi ana karakteri değil, ana karakterin kardeşleri yani yan karakterlerin hikayelerini daha çok beğendim. Şimdi bu serinin şu an dokuz tane kitabı var şu an çıkmış olan. O yüzden peş peşe okuyorum. Yine sevmediğim karakterler Lily ve Ko olduğu için onların kitaplarını P D F olarak indirdim. iPad'den okuyorum onu. Son bir kitabım kaldı Lily ve Ko'nun hikayesini anlatan. O da işte yedinci kitapta. yedinci kitap bittikten sonra sekizinci kitabı satın aldım. Çünkü onda Rose ve Connor'ı anlatıyor. dokuzuncu kitapta da Daisy ve Rike'ı anlatacağı için onlarınkini almayı bekliyorum satışa çıktıktan sonra. Onları elimde okumak istiyorum.
B. B. Bak sen korkutuyorsun ya, ben seni öyle biri korkutacağım ki altına sıçacaksın.
Bugün menümüzde bol yeşillikli bir salata, baby patatesler, bir de fırında somon var. Ama ilk önce yeşillikleri yıkamam gerekiyor. Yeşillikleri yıkamak için iki tane böyle kocaman bir leğen gibi bir şey alıyorum. Tek seferde hem rokayı hem marulların hepsini yıkarsam ve bunları tupper'lara koyarsam doğranmış bir şekilde, eğer salata yemek istediğim bir gün olursa hemen tupper'dan doğranmış şekilde alıp koyuyorum. Üzerine yağımı gezdiriyorum, ton balığımı döküp yiyorum. Zaten bunu ben size her videomda anlatıyorum. O yüzden bu salata yapmanın en pratik yollarından bir tanesi. Sadece işte bunu yaparkenki süreç biraz sancılı. Çünkü onu işte doğra, e, şeylerin içine koy. Ondan sonracığıma sirkeli suda beklet. Ondan sonra onları yıka. Daha sonra çevir kurutarak daha sonra ayıra. O işlem biraz zor. Ama tek seferde yapınca bir hafta kadar rahat bir şekilde hazır salata yiyorsunuz. Ay benim çocuğuma bakın nerede bekliyor ya? Benim kızım burada ne yapıyormuş?
Senin göbeğini yerim ya. Göbeğini yerim senin göbeğini. Bu tip ne ya? Bu tip ne? Bunları hazırlarken izlemek için bir video açtım. Be!
Ben seni öyle bir korkutacağım ki altına sıçacaksın.
Ve bugün bahsettiğim zencefil şatları yapmak için şu kereviz saplarını ve maydanozları yıkayacağım. Bir tane juice hazırlayacağım bize. Sabahları içelim diye onları şat bardaklarına koyacağım. Arkadaşlar zorlu bir süreç sonrasında bir sürahi beş yüz mililitre ve iki yüz elli mililitre kadar maydanozlu, zencefilli, kereviz saplı, elmalı bir detoks suyu hazırladım Berra ile ikimize. üç dört gün boyunca bunu tüketeceğiz ve bitecek. Akşam etkinliğe giderken giyecek iki tane elbisenin arasında kalmıştım. Bunu giymeye karar vermiştim ve eve bir geldim. Sushi tabii ki de giyeceğim kıyafetin, yani siyah kıyafetin üstüne yatmaya karar vermiş. Evet, açıklamanı bekliyorum.
And nobody teaches lessons better than good old Gatekill.
Şimdi etkinlikten çıktım, otoparktayım ve geldiğim gibi benim kedi geldi, benim arabamın bu olduğunu tanıyıp bak şimdi tipe bak. Çıktığım gibi miyavlayacak. Sen anladın mı benim geldiğimi? Ha? Gel mamanı vereyim senin, gel. Bak bak nasıl yerine orada veriyorum diye oraya gidiyor ya. Sen ne kadar zekisin. Ye kızım. Bugün hiç sizinle konuşamadım, farkındayım. Yoğun bir gün geçirdim. Şimdi etkinlikten eve döndüm. Saat şu an bire gelmek üzere. Ama Sushi'nin kumunu değiştirmem lazım. Bulaşık makinesini boşaltmam lazım. Ve bunları hemen yapmam lazım ki yarına temiz kalkabileyim. Yani kafa temizliğinden bahsediyorum. Şimdi önce şu giymeyi düşündüğüm ama giymediğim elbiselerimi bir kaldıracağım.
Topuklu ayakkabımı kaldıracağım. Çanta olarak Berra'nın çantasını almıştım. Berra'nın çantasını teslim edip yerine koyacağım. Çünkü bize şöyle bir kural var. Birbirimiz eşyalarını kullanabiliriz. Hiçbir problemimiz yok. Sadece kullandığımız şeyi kullandıktan hemen sonra yerine koymak zorundayız. Berra benim çantamı mı aldı? Gittiği yerden döndü, eve geldi. Tamam. Döndükten sonra hemen soyunup dökündüğünde benim eşyamı yerine koyması lazım. Çünkü o onu yapmayınca unutuyor ve unuttuğu için de bu sefer birkaç gün sonra falan ben onu kullanacağım zaman bulamıyorum, deliriyorum. Yarına saat onda sporum var. Özellikle saat ona aldım ki şimdi saat bir oldu ve uyuyamadım ya. O yüzden ne kadar geç gidersem o kadar çok eve dinlenebilirim diye düşündüm. Yine de erken kalkmam lazım ya. Biliyorsunuz ki yetmiş beş Hard Challenge yapıyorum. Yani yetmiş beş günlük bir challenge yapıyorum. Süreci Instagram'dan anlatmıştım. Bilmeyenleriniz varsa Instagram'a şuradan veya şuradan bakıp gidebilirsiniz. Bu kurallardan bir tanesi de erken kalkmak. Her gün yedide kalkmak gibi bir hedefim var. Bazı günler uyuyabiliyorum, bazı günler uyuyamıyorum. Hiç de yalan söylemeyeceğim. Ama benim bu süreçteki en çok söylediğim ve uygulamaya çalıştığım şeylerden bir tanesi önemli olan devam etmek. Yani ben bir gün hedeflediğim saat olan yedide kalkamadım diye yaptığım her şey boşa gitmiş sayılmıyor. Normalde bu challenge'ın kurallarında öyle sayılıyor. Yani eğer bir şey yapamadıysanız en baştan başlamanız lazım. Mesela şeker yok, alkol yok, sağlıklı bir diyet listesiyle beslenmek var. Yani buradaki en büyük artı mesela ben sağlıklı beslenen biriydim ama abur cubur çok tüketiyordum. Şeker özellikle. Onu bırakmam çok iyi oldu. Hemen fiziğimde fark ettim. Alkolü zaten ayda yılda bir tüketiyordum. Etkinliklerde, eventlerde bile tüketmiyorum. Mesela arabayla gittiğim için. O yüzden alkolle alakalı bir sıkıntım da olmadığı için onun bir zorluğunu yaşamadım. Yani uyum sağlamam çok zor olmadı benim açımdan. Ama dediğim gibi erken kalkma konusu beni çok zorluyor. Çünkü ben erken yatamayan biriyim. Yani yatmayı sevmiyorum. Ama erken kalkmayı çok seviyorum. Büyük bir ayrım var. Günaydın arkadaşlar. En sevdiğim spor kombinimi giydim. Kahverengi üstüm ve altımı. E, çünkü motivasyona ihtiyacım vardı. Dün çok geç yattım, uyuyamadım. Uykumu kaçırdığım için uyku saatimi üç buçuk gibi falan anca uyuyabildim. Uyandım saat sekiz buçuk dokuz gibi. Kendime gelemedim. Şu an saat on sporuna gidiyorum. Bu yaptığım detoks suyunu da aldım hocamla birlikte içeriz diye. Ama ağır bir antrenman beni bekliyor. O yüzden şans dileyin.
Hoş geldin Başak.
Hoş buldum.
Sıkar.
Yorgunluktan ölüyorum gerçekten. Bitik bir haldeyim yani. Yüzüm gözüm aşırı şiş. Regl zamanım geldi. O yüzden hem yüzüm şişti hem dün uykusuz kaldım gece. Üstüne üstlük sivilce çıkardım ki uzun zamandır sivilce çıkar... De konuşabilsen yani. Sivilce çıkarmıyordum. Saat şu an tam olarak on iki. Sporum ondaydı ama ben bir saat burada bir oyalandım. Ne yaptım diye soracak olursanız biraz yürüdüm. Üzerimi değiştirdim. Annemle konuştum. Ece hocamın spor yaparken birkaç videosunu çektim. Getirdiğim yeşil detoks suyum vardı. Onları ikram ettim falan derken Bayağı boş zaman geçirmişim ben burada. Ama ben spor yaparken şeyi çok seviyorum. Hani böyle geleceğim. Ben burayı böyle hani keyif içinde kullanacağım. Spordan sonra vakit geçirebileceğim bir alan olacak yani benim için. Bunu seviyorum ben. Şimdi eve gideceğim. Bir odamı toplayacağım. Kahvaltımı yapacağım. Daha sonra bir işbirliği çekimim vardı. Onu çekmiştim. Bir iki tane revizesi geldi. Onları düzenlemek için tekrardan bir edite oturmam gerekiyor. Sonrasında da akşam bir Reels paylaşmam lazım ve artık hani bu Reels'ı dört gündür paylaşacağımı söyleyip editine oturmadım. Metin yazmasında oturmadım. Paylaşacağım Reels'la alakalı metin yazmam gerekiyor. Arkada konuşacağım şeyle alakalı. Daha sonra onu seslendirip videonun arkasına koyup editleyip öyle paylaşmam lazım. Söylerken bile yoruldum.
So.
Şimdi duştan çıktım. Motivasyon olsun diye yeni bir kombin yaptım. Marka iki tane işimi teslim ettim. Everything shower yaptım bu arada. Peelingler, keseler falan güzel bir duş aldım. Kremlerimi sürdüm. Bir iki sivilcem çıktı. Bahsetmiştim sabah size. Şu an tam olarak bir çalışma moduna geçiyorum. Teslim ettiğim ve revize gelen işime tekrar revize geldi <laughs> şimdi. İlk öncelikle onu tekrar bir halletmem gerekiyor. Daha sonrasında bugün Reel paylaşacağım için Reel'ın metnini yazıp editine başlayacağım. Şimdi kahve içmek çok istiyorum şu an. Çünkü ben bugün en son kahveyi sabah spora gittiğimde içtim. Ama ben filtre kahveyi kahve olarak saymadığım için biliyorum kahve gerçekten ama benim beynim onu içerken kahveymiş gibi algılamıyor. Sanki o kafein hissetmiyormuşum gibi geliyor. Evde olduğum günlerde sabah saat onda başlayıp akşam altıya kadar çalışma rutini oluşturdum kendime. Onu da şöyle yapıyorum. Şimdi diyetisyenlik haricinde influencerlık da benim bir işim ve çekimleri, editleri halletmem gerekiyor. O yüzden sabah kalktığımda sporumu vesaire her şeyimi hallettikten sonra saat onda kendi masama veya buradaki masama oturuyorum. İçerik araştırıyorum. Hangi markalarla işbirliği yapabilirim, işbirliklerini inceliyorum. Neleri çekebilirim, onların notlarını alıyorum. Daha sonra çekmem gereken bazı videolar varsa ve işler varsa onları tamamlıyorum. Onların hepsini klasör yapıp ayrı ayrı yerlere alıyorum vesaire gibi. Böyle ufak ufak şeyleri e, gün içerisinde hallettiğim bir iş günü oluşturuyorum. Evde olduğum günler. Yani influencer kimliğimin açığa çıktığı günler bunu yapıyorum. Diğer günlerde zaten biliyorsunuz danışanlara giriyorum. Kendime dedim ki Başak, eğer şu anki yapman gereken, teslim etmem gereken işbirliğini halleder, halledersem ve gönderirsem menajerime kahve içmeye hak kazanırım diye düşündüm. Ki daha çok motive olayım diye. Şimdi onu bitirelim. Daha sonra bilgisayardan metin yazalım. Trendyol'un süper alışveriş günlerine özel Garnier, Maybelline, N Y X ürünleriyle süper bir sonbahar makyajı yapalım. İçeriğimi teslim ettim. O yüzden kahvemi yaptım. Kendime ödül maması. <laughs> Bir de protein barım. Bir beş on dakika mola verdikten sonra Instagram'a atacağım Reels için çalışmaya başlayacağım. Bir de bir tane de film izleyeyim diyorum.
Multitasking.
Ben yine mutfaktayım. Size söyledikten sonra bütün işlerimi hallettim ama tezle alakalı konuma hala bakamadım. Yani gerçekten elimin gitmediği bir şey. Gidiyor, bakıyorum ama karar veremeden geri çıkıyorum. Neyse, editimi yaptım, içeriğimi paylaştım, işbirliğini de gönderdim. Onların hepsini hallettim. Şimdi yemek hazırlıyorum. Haşlanmış tavuğu tiftik tiftik yapacağım. Haşlanmış tam buğday makarna pişiriyorum. Bol yeşillikli bir salatanın içerisinde onları böyle yağ, yağ, limon, tuzla böyle harmanlayacağım. Ya bu vlog sürekli evde, mutfakta, çalışırken, full evde geçti. Evdeyim, spora gidiyorum, yemek hazırlıyorum, çalışıyorum ve evdeyim. Yani bütün günlerim böyle geçiyor ve bundan aşırı keyif alıyorum. Biri beni dışarı çağıracak ve dışarı çıkmak zorunda kalacağım diye çok korkuyorum. Çünkü evimde çok mutluyum. Yani hani öylesine mutluyum gibi değil. Gerçekten çok keyif alıyorum evimde vakit geçirmekten. Özellikle de son zamanlarda. O yüzden bu hafta sadece dün dışarı çıktım. Dört gündür evdeydim. Spora gitmek ve spordaki hocamı görmek dışında kimseyle görüşmüyorum. <laughs> Bu da böyle bir era galiba ya.